Tevfik Fikret'in şiirlerinin özellikleriyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Aruzun kalıplarını müzikaliteleri bakımından ilk kez değerlendiren odur. Evet, ahenge göre kalıp kullanmıştır. Kimilerinde konuşma dilinin anlatım özelliklerini kullanmıştır. Evet, bazı şiirlerinde konuşma dilinin özelliklerini kullanmıştır. Divan nazmının müstezat şeklini değiştirerek yeni bir nazım şekli oluşturmuştur. Evet, serbest müstezatı kullanmıştır. Uyak düzenine büyük bir serbestlik getirmiştir. Evet, bu da Tevfik Fikret'in şiirleriyle ilgili doğru bir özelliktir. Özellikle Türkçe sözcüklere yer vermiştir. Bu Tevfik Fikret'in şiirleri için söylenecek bir yargı değildir. Çünkü Servet-i Fünun toplumundaki sanatçılar Arapça, Farsça kelime ve tamlamalara oldukça fazla yer vermişlerdir. Hatta Batı dillerinden de sözcük kullanmışlardır. Dolayısıyla özellikle Türkçe sözcüklere yer verme gibi bir özelliği yoktur. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir şiiri dışında hece ölçüsünü kullanmamıştır. Birer gereç gözüyle baktığı aruzla uyağı yazdığı her şiirde özenle kullanmıştır. Ayrıca aruz kusuru yapmamak için çaba harcamıştır. Burada sözü edilen bir şiiri dışında bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazan şair Yahya Kemal Beyatlı'dır. Hece ölçüsüyle yazdığı bir şiiri de Ok şiiridir. Onun için ileri sürülen aruzu Türkçe sözcüklere uygulamak için şiiri düz yazıya indirgemeyen bir şairdir görüşü tüm eleştirmenlerce onaylanmıştır. Evet, aruzu Türkçe sözcüklere uygulamak için şiiri düz yazıya indirgemeyen şair Mehmet Akif Ersoy'dur. Birinci boşluğa Yahya Kemal, ikinci boşluğa da Mehmet Akif Ersoy gelmelidir. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinin dil tutumu bütün yönleriyle bu parçada anlatılanlarla uyuşmaz? Çağdaş Türk şiirinin bütün dönemlerini, bütün akımlarını kapsayan ortak özelliklerin başına dil gelir. Bu şiirlerin dili yapay bir dil değil, konuşulan Türkçedir. Arada konuşulan Türkçeden zorlama bir öz Türkçeye ya da divan edebiyatının inceliklerine kapılarak Osmanlıca'ya yönelenler olmuştur. Ama bunlar sayılı örneklerdi. Genellikle her gün yeni bir inceliği keşfedilen konuşma dilimiz işlenmiştir. Evet, konuşulan Türkçe, sade Türkçe vurgusu yapılmıştır. Faruk Nafiz Çamlıbel, Ahmet Kutsi Tecer, Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır ya da Milli Edebiyat dönemi zevk ve anlayışını takip eden sanatçılardır. Dolayısıyla burada anlatılan dil anlayışını eserlerinde uygulamışlardır. Ahmet Haşim ise saf şiir anlayışının temsilcisidir. Fecr-i Ati topluluğunun şiir anlayışını ölünceye kadar devam ettirmiştir. Fecr-i Ati topluluğunun şiir anlayışı ağır bir dildir. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla bezeli. Dolayısıyla bu parçada verilen dil anlayışıyla uyuşmamaktadır. Cevabımız E seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Önce Fecr-i Ati'ye girip onun sanat anlayışına uygun şiirler yazmış olan sanatçı 1911'den sonra şiirlerini yeni lisan anlayışıyla yazmaya başladı. Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp ile birlikte yeni lisanı açıklamaya çalıştı. Kısa bir süre içinde heceyle yazmaya başladı. Şiirlerinin bir kısmını Geçtiğim Yol adlı kitapta topladıktan sonra şiiri de bırakarak edebi incelemelerle uğraştı. Evet, Yeni Lisan Hareketi'ni açıklamaya çalışan Genç Kalemler Dergisi'nin 3 yazarı vardır. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem. Ali Canip Yöntem bu derginin aynı zamanda başyazarlığını da yapmıştır. Geçtiğim Yol adlı şiir kitabının da yazarı yine Ali Canip Yöntem'dir. Cevabımız C seçeneğidir. Ahmet Haşim'in şiirleriyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şiirlerinde dış dünyaya ait gözlemlerinin iç dünyasında yarattığı izlemleri yansıtmıştır. Evet, empresyonizmden etkilenmiştir. Yaşamdan, hayattan uzak, tamamen hayali bir aleme sığınma isteği birçok şiirinde görülür. Evet, bu da yine doğru bir bilgidir. Vezin olarak yalnızca aruzu kullanmıştır. Evet, Ahmet Haşim bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Hece ölçüsüne köylü vezni demiştir. Şiirlerinde kullandığı tabiat manzaraları genellikle akşam, grup, şafak, gece, göller ve ormanlar gibi duygulanmaya, hayal kurmaya elverişli olanlardır. Evet, bu da yine doğru bir bilgidir. Dilde sadeleşme anlayışından etkilenmiş ve halk şiiri geleneğinden yararlanmıştır. Cumhuriyet'ten sonraki şiirlerinde sade bir dili tercih etmiştir. Evet, ancak halk şiiri geleneğinden yararlanmamıştır. Hece ölçüsüne köylü vezni demektedir. Hece ölçüsünü hiç kullanmamıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Recaizade Mahmud Ekrem ve Abdülhamit Tarhan'ın şiirlerinden edindikleriyle ve yeteneği sayesinde Avrupa'yı Türk şiirinin 1880'den sonra atılmış sağlam temelleri üzerinde modern bir yapı kurmayı başarabilmiştir. Şekildeki titizliği bakımından Parnasyenlere benzeyen şair, duyuş tarzı bakımından da şairliğin ilk safhasında romantiklere bağlıdır. Aruzun kalıplarını müzikaliteleri bakımından ilk defa değerlendiren, konuşma diline ait birçok ifade özelliklerini şiirde kullanan şair, üslubunun canlı ve özenli oluşuyla Avrupa'yı Türk şiirinin temsilcisidir. Evet, Parnasizmden etkilenmiş olması, şiirde modern bir yapı kurmayı başarabilmesi, aruzun kalıplarını müzikaliteleri bakımından değerlendirmesi bize Tevfik Fikret'i göstermektedir. Cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki şiirlerden hangisi bu parçada sözü edilen şaire aittir? Şiirlerinde aşk ve tabiat öne çıkan iki temadır. Türk şiirinin en dikkate değer empresyonist şairi olarak kabul edilir. Köylü vezni dediği hece vezni kullanmamış, şiirlerini aruz vezniyle yazmıştır. Serbest müstezat en çok tercih ettiği nazım biçimidir. Evet, burada sözü edilen sanatçı Ahmet Haşim'dir. Empresyonizmden ve sembolizmden etkilenmiştir. Hece ölçüsüne köylü vezni demiştir. Siz Tevfik Fikret'in Hürriyet Kasidesi Namık Kemal'in, Kar Musikileri yani Elhan-ı Şita Cenab Şahabettin'in, Makber Abdülhamit Tarhan'ındır. O belde ise Ahmet Haşim'in eseridir. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen edebi topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Bu dönemin zevk ve anlayışına uygun kaleme alınmış şiirler sanatın şahsi ve muhterem olduğunu söyledikleri halde tek bir şairin eseri olarak düşünülecek cinstendir. Söyleyişte serbestlik arayışları, alışılmış ve kabul görmüş şiir formlarını zorlama çabaları, biraz daha batılı görünme, duyulmamış tabiatı ve yaşanmamış aşkı şiirleştirme istekleri kendilerine has sesi ve söyleyişi bulmalarına engel olmuştur denilebilir. Ama asıl neden o dönemde yaygın olarak benimsenen görüşlere katılmamış olmalarıdır. Evet, sanat şahsi ve muhteremdir anlayışına sahip olan topluluk Fecr-i Ati topluluğudur. Dolayısıyla cevabımız Fecr-i Aticiler A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun şiirinin özelliklerinden biri değildir? Şiirin konusu genişletilerek hemen hemen her şey şiirde işlenmiştir. Evet, bu Servet-i Fünun'la ilgili doğru bir özelliktir. Fransız şiirinden alınan sone, terzarima gibi nazım şekilleri denenmiştir. Evet, bu da doğrudur. Aşk teması daha çok romantik bir atmosfer içinde ele alınmıştır. Evet, bu da doğrudur. Hayal hakikat çatışması çokça işlenmiştir. Evet, bu da yine Servet-i Fünun şiirinin bir özelliğidir. Metafizik ve sosyal olaylara geniş yer verilmiştir. Metafizik olaylara yer verilmiş olabilir ancak sosyal olaylara yer verilmemiştir. Servet-i Fünun şiiri bireysel konuları tercih etmiştir. Cevabımız E seçeneğidir. Bu parçadaki altı çizili yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Öz şiirin güzel örneklerini veren Ahmet Haşim 1921 yılında o zamana kadar yazdığı şiirlerin büyük bir kısmını Göl Saatleri adı ile bastırmıştır. Evet, bu cümlede verilen bilgiler doğrudur. Fecr-i Ati edebiyatı şairlerinden olan Haşim, evet bu da doğrudur. Şiirlerinde hak ve adalet olmak üzere iki tema üzerine durmuştur. Vezin olarak da yalnızca aruzu kullanmıştır. Vezin olarak yalnızca aruzu kullanmıştır. 5 numarada verilen bilgi doğrudur. Hece ölçüsüne köylü vezni demiştir. Hak ve adalet temalarını işlememiştir. Bireysel konuları tercih etmiştir. İşlediği iki konu aşk ve doğadır. Tabiattır. 4 numarada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız D seçeneğidir.
Bu dörtlükte dile getirilen düşünce aşağıdaki şairlerden hangisinin edebi anlayışıyla örtüşmez? Her kim bu halk için yazar halkın olur, aydınlatabildiyse eğer aydın olur, muhtaç değildir eli altın kaleme, kullandığı her kalem onun altın olur. Evet, halk için yazmak yani toplum için sanat anlayışından söz edilmiştir. Ziya Gökalp Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır ve Milli Edebiyat döneminde sanat toplum içindir düşüncesi hakimdir. Namık Kemal Tanzimat birinci dönem şairidir. Yine toplum için sanat anlayışıyla eserler vermiştir. Mehmet Akif Ersoy bağımsız bir sanatçıdır. Ancak o da toplumsal konuları eserlerinde işlemiştir. Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır. Toplum için sanat anlayışıyla eserler yazmıştır. Ahmet Haşim ise Fecaati topluluğunun şairidir, öncü şairidir. Bireysel konularda şiirler yazmıştır. Toplumsal konulara hiç girmemiştir, değinmemiştir. Dolayısıyla Ahmet Haşim'in edebi anlayışıyla örtüşmez. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Yahya Kemal Beyatlı ile mizaç ayrılığından dolayı şiiri farklı bir yönde gelişen bu şair, saf şiir arayışı açısından döneminde Yahya Kemal'e en yakın sanatçıdır. Ancak Yahya Kemal'in saf şiir düşüncesi romantik, parnasist, sembolist ve neoklasik gibi Fransız şiirinin birbirinden çok farklı özellikler taşıyan örneklerinin etkileriyle oluşmuştur. Bu şair ise saf şiiri Fransız sembolistlerinde ve izlenimcilerinde bulmuştur. Evet, saf şiir anlayışıyla yazmıştır bu şair. Sembolizmden ve empresyonizmden etkilenmiştir. Mehmet Emin Yurdakul saf şiir anlayışıyla yazmamıştır. Ziya Paşa, Ziya Gökalp ve Mehmet Akif Ersoy saf şiir anlayışıyla eserler vermemiştir. Ahmet Haşim saf şiir anlayışıyla eser vermiştir. Sembolizmden ve empresyonizmden yani izlenimcilikten etkilenmiştir. Cevabımız A seçeneğidir.